Egzersiz yaparken okulun elektriğini üretiyorlar. Denizli'nin Kale ilçesindeki Belenköy Ortaokulu'nda egzersiz yapıyorum, elektrik üretiyorum projesi hayata geçirildi. Boş zamanlarını kitap okuyarak değerlendiren öğrenciler aynı zamanda pedal çevirerek okulun elektrik ihtiyacını karşılıyor.
Gözleri kitapta, ayakları pedalda, bir taraftan okuyor, diğer taraftan elektrik üretiyorlar. Görüntüler Denizli'nin Kale ilçesindeki Belenköy Ortaokulu'ndan.
Hem burada spor yapıyoruz, hem kitap okuyoruz, hem elektrik üretiyoruz. Ben de bundan dolayı çok mutluyum.
Çocuklar hem e, teneffüslerde, boş zamanlarda kitap okuyor, enerjisini boşaltıyor. Aynı zamanda kitap okurken de okulun elektriğini üretiyorlar. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Egzersiz yapıyorum, elektrik üretiyorum projesi kapsamında okula bisiklet pedallı özel bir düzenek kuruldu. Öğrenciler boş zamanlarını artık burada geçiriyor.
Haftada üç dört defa geliyorum. Hem kitap okuyorum hem spor yapıyorum. Hem benim için de faydalı oluyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan e, hibe alarak e, bu projeyi hayata geçirdik. Pedal çevirerek ürettikleri elektriği depoluyoruz e, akülere. İnvertörler vasıtasıyla da şehir elektriğiyle dönüştürüp okulumuzda kullanılabilmesini sağlıyoruz. Okulumuzun elektrik ihtiyacının büyük bir kısmını buradan karşılıyoruz. Aynı zamanda çocuklarımız hareket etmiş oluyorlar, kitaplarını okuyorlar.
Projeyle üretilen elektrik okulun ihtiyacının yüzde yetmişini karşılıyor.